İzleyicilerimize armağan etmiş olalım.
Bir düşün ardından telaşla uyanarak kararttığım suretimin yansısındayım. Hoşça kal sevgilim ve sarı yaprak. Unutma ki sevdamın arkasındayım. Ellerimden kayıp gitti uykular bir bir. Kalbim taştan örülmüş, kudretim demir. Sandım ki içimdesin, dilimde tek bir. Anladım ki aklımla başkasındayım. Kıskanırmış insan etini tırnağını. Kıskandım işte elinde bardağını. Bilseydim gelirken az kaldığımı, der miydim kaderimin yılkısındayım. Oysa ben de ağlardım erkeklik gururuyla. Üstelik her gece bir saatlik uykuyla. Ellerimde taşıdığım bir damla suyla. Sandım ki kalbinin ortasındayım. Gitmeliyim değil mi üzdüğüm için? Terki diyarım yani kızdığım için. Ah sevgilim, dizinde sızdığım için. Anladım ki yalnızlığın voltasındayım. Boynumu büküyorum. Boynumu büküyorum, affa muhtaç kalmışım. Suçluluk diyarında karanlık diyarmışım. Oysa ki ben beni hiç bulunmaz sanmışım. Gördüm ki çokluğumun tortusundayım. Hadi, hadi bir annelik yap, bağışla beni. Üstelik eline al üşüyen ellerimi. Üzersem bir daha mahzun çehreni, işte o zaman acziyetin askısındayım. Bağışla, bağışla çünkü gemiler battı. Yıldızlarım döküldü, gök yere yattı. Sorarsan bu şiir neyi anlattı? Seni kaybetmenin korkusundayım. Sorarsan bu şiir neyi anlattı? Seni kaybetmenin korkusundayım. Korkusundayım.
Bir yıldızla çiğ tanesi Paylaştılar karanlığı, bir ayazla dağ ateşi bölüştüler yalnızlığı. Keşke ben de kar olsaydım, bir dağ bulup da yağsaydım. Efkar dolu şu başımı bir omuza yaslasaydım. Keşke ben de kar olsaydım, bir dağ bulup da yağsaydım. Efkar dolu şu başımı bir omuza yaslasaydım. Yalnızlığım, yalnızlığım, kalp yarası yalnızlığım. Taşı bile yosun sarar, seni kimle paylaşayım? Yalnızlığım, yalnızlığım, kalp yarası yalnızlığım. Taşı bile yosun sarar, seni kimle paylaşayım?
Keşke ben de kar olsaydım. Bir dağ bulup da yağsaydım. Efkar dolu şu başımı bir omuza yaslasaydım. Yalnızlığım, kalp yarası yalnızlığım, taşı bile yosun sarar seni. Seni kimle paylaşayım? Kimle paylaşayım?
Bir rüzgarla gül yaprağı yaşadılar bu duyguyu. Bir dalgayla ay ışığı Seviştiler gece boyu. Özlemine sarılsaydım, bir sarmaşık dal olsaydım. Tek başıma böyle değil, bir omuzda ağlasaydım. Özlemine sarılsaydım, bir sarmaşık dal olsaydım. Tek başıma böyle değil, bir omuzda ağlasaydım. Yalnızlığım, yalnızlığım, kalp yarası yalnızlığım. Taşı bile yosun sarar, seni kimle paylaşayım? Yalnızlığım, yalnızlığım, kalp yarası yalnızlığım. Taşı bile yosun sarar, seni kimle paylaşayım? Yalnızlığım, yalnızlığım, kalp yarası yalnızlığım. Taşı bile yosun sarar, seni kimle paylaşayım?
Ağzına sağlık.
Bu nasıl bir duygudur abi ya?